Sadece şöyle bir şey var. Biz sürecin doğru yürümesini istiyoruz.
Anladım.
Herhangi bir yere çekilsin istemiyoruz.
Evet.
Herhangi bir, çünkü şöyle şu olmaya başladı. Son zamanlarda yaşadığımız, işte geçenlerde yaşadığımız bir olayla da ilgili hemen siyasi bir taraflara çekildi.
Şimdi bak tam ona denk geldik.
Evet, şimdi ona geçiyoruz zaten.
Bu konudaki fikrini şöyle ki merak ediyoruz. Efendim Tamer Karadağlı'yla ödül vermek üzere ona ödül veren Nihal Yalçın arasındaki gerginlik Antalya Film Festivali'nde ödül töreni sırasında yaşanan gerginlik başka noktalara gitmeye başladı. Kamuoyu da sosyal medyada ikiye ayrıldı. Şimdi Tamer Karadağlı'nın Çocuklar Duymasın dizisindeki rol arkadaşı Pınar Altuğ Tamer Karadağlı'na sahip çıktı. Hem saygılı hem de çok zariftir dedi. Pınar bakın daha neler söyledi.
Sus mu dediniz?
Hayır.
Ha, artı sus mu diyorsunuz? Ha, yok.
Rica ederim ödülünüzle birlikte konuşun ya.
Ha, tamam, çok teşekkür ederim.
Kaldırın böyle ve ben konuşmanızı öyle yapın.
Tüm çok teşekkür ederim.
Geçtiğimiz günlerde bir ödül töreni vardı. Partneriniz, eski partneriniz Tamer Karadağlı bu ödül töreninde ödül verdi oyuncu bey hanımefendiye.
Evet.
Bununla ilgili arkadan işte hareketler yapıldı dedi. O arkadaş açıklama yaptı.
Bana çok saçma geliyor. Çünkü şöyle bir gerçek vardır.
Siz ne diyorsunuz?
Ödül törenlerinde kalabalıktır. Çok fazla insan ödül alır. Ve sırası gelen, ödülü hak eden çıkar, ödülünü teslim alır önce.
Evet.
Teşekkür eder. Ardından ödülüyle beraber bir teşekkür konuşması yapar. Bu insana güç katar çünkü o ödüldür zaten sizin savaştığınız şey. Dolayısıyla ödülünüzü göstere göstere konuşursunuz. Konuşmanızı yapar inersiniz. Bu arada bu konuşmanın da belli bir süresi olmalıdır.
Değil mi?
Çünkü sizden öncekiler ve sizden sonrakiler vardır. Seyredenler açısından bunaltıcı olmaması için belli bir sürede kısıtlı kalmalıdır. Yurt dışında ciddi kuraldır. Oscar'da 45 saniyeden fazla konuşamazsınız mesela. Ben genelde sunucu tarafında olduğum, hep sahnede olduğum için her ödül almaya çıkanın <laughs> biraz kısa tutabilir misiniz? Hep bu söylediğimiz, rica ettiğimiz bir şeydir zaten. Çünkü hani herkes dakikalarca konuşursa gece toplamda 6 saate varır.
Evet.
Salonda oturanlar için çok cazip bir şey olmaz.
Sosyal
Bana göre ödül teşekkür konuşmaları, dediğim gibi ben hep sunucu olduğum ve sahnede diğer tarafta olduğum için kısa olmalıdır. Ve hani bu işin adabında da çıkarsın, ödülünü teslim alırsın.
daha sonra konuşmayı yaparsın.
Teslim eden kişiye teşekkür edersin. Çünkü sen bu konuşmayı yaparken o kişi arkada beklemek durumunda değildir.
Sen ödülü
Üzerine gelinmesi, evet, oraya dayandırılması.
Zaten bu niye cinsiyetçiliğe varıyor ben onu bilmiyorum. Yani hele bir de işi şeye getiriyorlar. İşte Haluk zaten Haluk maço bir adam değil. Her zaman son sözü karısına söyleten, ne kadar fikir olarak karşı çıksa da karısını çok seven ve hep peki karıcığım diyen bir adam. Yani Haluk ve Meltem'i düşün çünkü oradan yürümeye çalışıyorlar. Bir iki günde konuşuyorum Tamer'le de gülüyoruz yani, yapacak bir şey yok. Siz arkada böyle direk gibi beklemek ister misiniz ya?
Sus mu dediniz?
Hayır.
Ha, artı sus mu diyorsunuz? Ha, yok.
Rica ederim ödülünüzle birlikte konuşun ya.
Ha, tamam, çok teşekkür ederim.
Kaldırın böyle ve ben konuşmanızı öyle yapın.
Tüm çok teşekkür ederim.
Tamer Karadağlı'nın arkada tuzluk gibi durmamalıydım lafı sonra Tamer Karadağlı'nın bizim programımıza ikinci sayfaya canlı bağlantıyla yaptığı açıklamalardan sonra başka bir noktaya vardı. Şimdi ödül tören, yani Pınar Altuğ tamam sahip çıkıyor da ödül törenlerindeki uzun konuşmaların dışına taştı olay yani.
Ya enteresan bir hal almış. Aslında ben gene normalde çok fazla girmek istemem ama şöyle Tamer'i de tanırım. Gerçekten düzgündür, iyi niyetlidir.
Evet.
Orada hiç kimsenin şüphesi yok ama Nihal de bir ödül almış.
Evet.
İnsan heyecanlanabilir. Oraya çıktığında çünkü şöyle bir şey var oyuncular. Ben ödül törenlerini de çok fazla neden sevmediğimi de söyleyeyim ya.
Biz de sevmiyoruz.
<laughs> Evet.
Ah, yani biz ne yani Türk insanında mıdır nedir?
O uzun konuşmalardan dolayı.
Hem uzun konuşma hem de şöyle bir şey var. Hep orada bir dramatik konuşmalar yapmak zor.
Evet.
Evet, evet, evet.
Aslında senin için en eğlenceli olması gereken zamanda hep böyle bir dramatik bir konuşma yapma ya da bir mesaj verme çabamız vardır.
Aynen öyle. Aynen.
Aslında onlara da gerek yok. Ödül törenlerini yapanlara da bundan sonra şöyle bir şey uyarıda bulunmak istiyorum. Ne olur orada insanları rahatlatsınlar, keyif alsınlar, eğlensinler, çıkıp espriler yapsınlar. Ayrıca orada mikrofonu aldığında kimin ne söylediği bizi hiç ilgilendirmez. İnsanların görüşleri vardır, dünya görüşleri vardır. Ya da barışçıl bir şey ya da başka bir şey ifadede bulunmak ister. O da bizi ilgilendirmez. Sadece bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyorum burada karşılıklı olarak. Ben Tamer'in de Nihal Hanım'ın da tabii ikisinin de haksızlığa uğramasını istemiyorum. Asla ve asla siyasi bir yere çekilmesini hiç dilemiyorum. Onlar da dilemiyorlardır ki son zamanlarda oyuncular üzerinden özellikle, çünkü geniş kitlelere hitap ettiği için oyuncular ve geniş sosyal medyalarında çok farklı insanlar takip ettiği için bunlar suistimal edilebilir. O yüzden çok dikkat etmeleri gereken hassas bir çizgide ikisi de. Bence bir araya gelip bir telefonlaşıp, bir konuşup bence çok basit hızlı bir şekilde
Aynen çözebilirler.
Sen burada ön sıralarda izleseydin Nihal Yalçın'ın uzun konuşmasına mı takılırdın, Tamer Karadağlı'nın mimiklerine mi takılırdın?
çözülebilir. Şu ikisi de bana eğlenceli gelirdi. <laughs> Yani çünkü Tamer de günlük hayatında...
Tamer'i ben yakınlaştırıp böyle baktım.
Evet, evet.
Evet, Tamer de...
Bayağı bir mimikler
<laughs>
Evet, <laughs> baya
hareketli.
O ama genel karakteristik yapısı.
baya.
O yani mimikli biraz.
Evet.
Yani orada sıkılmış da olabilir, olmayabilir ama sonuçta sahne Nihal'in sahnesi.
Çok kullanıyor.
Tabii.
Peki sen ödül veren sen olsaydın ve Nihal aldı lafı gidiyor böyle 2 dakika 3 dakika falan oldu.
Yani
Sen ne yapardın?
ben sandalye çeker oturur bekler.
<laughs> Bir
<laughs> Doğru.
<laughs> Ya çünkü hayır şöyle
sandalye alabilir miyim? O daha esprili olurdu.
Doğru. Aynen doğru.
<laughs> hayır gerçekten o da yani konuşma isteği var ve bir şeyi başarmış.
O daha esprili olurdu.
Onu ifade etmek istiyor. Çok saygı duyulacak bir şey ve gerçekten aslında burada şeyden cinsiyetçi bir yaklaşım üzerinden gerçekten gitmemek lazım. Bir politik süreç üzerinden de gitmemek lazım.
Evet.
Belki oyuncunun kendi içlerinde bir çözebilecekleri bir mesele olduğunu düşünüyorum. Oturacaklar. Tamer abisi yani
Şu ödül törenlerini
Evet.
arasın.
organize edenlerin de ödül alan sahneye çıktıktan sonra böyle 20 ya da 30 saniye sonra bir müziği yükseltip aslında kesmeleri lazım ya.
Evet, sesi kesebilir. Oscar'da öyle yapıyorlar.
Yoksa gerçekten anneme, babama, anneanneme, dedeme, <laughs> işte kuzenime,
Bitmiyor.
O liste uzuyor da gidiyor.
yeğenime. <laughs>
Ya ben hani yakın bir zamanda bir ödül törenindeydim. Bir festivale gittim. Ondan sonra bir ödül törenine gittim. Ödül töreninde yemin ederim Yani niye ödül verildiğini de bilmiyorum yani. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne kupası bilmem ne. Yani hiç ödülün de aslında normalde ödül yok yani, öyle böyle bir şey uydurulmuş gibi geliyor. Biri çıkıyor alıyor, ne de o da anlamıyor ne dediğini. Niye aldığını alıyor. <laughs> Yani burada öyle bir durum yok ama burada bir prestijli bir durum var ama şu var.
Antalya Film Festivali.
Ben Tamer'in de bir şekilde arayacağını, onunla konuşacağını, barışacaklarını.
Evet.
Çünkü abilik böyle bir şeydir. Meslek olarak büyüyor. Kimsenin kimseyi bu kadar acımasızca eleştirmeye hakkı yok. Sadece lütfen bir ricam var. Politik bir tarafa çekilmesin. Sosyal medyadan da ne yazık ki bunu gören insanlar da hemen oradan saldırıp da
Evet.
Evet.
vay bu böyle midir? İşte çok özür dilerim. Bir şey, milliyet ve bir siyasi çatışma üzerine geçtiğinde herkesin kendini ifade etme hakkı var.
Evet.
Ülkemiz artık bu noktada.
Evet.
Evet.
Edebiliyoruz yani. O yüzden Nihal'in de kendini ifade etmeye hakkı var. Tamer'in de var.
Evet.
Sadece Tamer'in biraz daha esnek olabilirdi diye düşünüyorum.
Evet.